Merhaba sevgili Boğa burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 9 Aralık haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu Boğa olan, Güneş burcu Boğa olan ve Ay burcu Boğa olan tüm Boğa burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet. Evet, neyi duymanız gerekiyor, neyi bilmeniz gerekiyor? En doğru bilgilere ulaşmanızı niyet ederek kartlarınızı açıyorum. Para ikilisi gelmiş. Sizi temsil eden aziz kartımız gelmiş. Para sekizlisi, kılıç kraliçesi, para dörtlüsü. Şöyle bakalım. Kılıç prensi, değnek kralı, kılıç sekizlisi, kupa ikilisi ve para prensi. Evet sevgili boğalar, aziz kartı tarot kartında boğa burcunu temsil eder. Siz kendiniz çıkmışsınız. <laughs> Demek ki burada kendinizi özleştirdiğiniz bir hafta yaşayacaksınız. Kendiniz gibi yaşayacaksınız. Kendim gibi olmak istiyorum dediğiniz bir hafta olabilir. Böyle kendi burcunuzda kendi kartınız çıkınca bana o hissiyatı veriyor. Bunu da eklemek istedim. Evet, şimdi gelelim bu haftanızın yorumuna. Para ikilisiyle iki işle uğraşabilirsiniz. İkinci bir iş, ikinci bir konu, ikinci bir uğraş, ikinci bir proje ya da iki işle, iki projeyle, iki hikayeyle uğraşmaktan böyle ikilemde kalacaksınız. Biraz bocalayacaksınız, biraz yorulacaksınız gibi gözüküyor. Ama O iki işi de hani iki işi de bırakmak istemiyorsunuz. Bayağı bir mücadele vereceksiniz. Yalnız burada ya baba figürüyle ya da patron figürüyle bir konuşma gerçekleştirebilirsiniz. Burada ya da yurt dışı bağlantılı bir işiniz, ilişkiniz olabilir. Yurt dışıyla ilgili bir konularda konuşabilirsiniz. Belki ikinci işinizi yurt dışından alabilirsiniz. Bir konuşma gerçekleştirip o problem olan ya da o konuşmayla, hani o konuşmadan sonra bir sıkıntıda olduğunuz bir durum varsa, bocaladığınız bir durum varsa o konuyu halledeceksiniz gibi gözüküyor. Güzel bir çözüm yolu bulacaksınız bu konuşmadan sonra. Evet, bazılarınız için de burada hani iş değil de evlilikse, evlilikle ilgili ise ya da yurt dışından evlenmekse ya da yurt dışı bağlantılı bir ilişkiniz varsa böyle bir evlilikle ilgili konularınız gündeme gelebilir gibi gözüküyor bu hafta. Kiminiz için hani çok değer verdiğiniz birisiyle evlenebilirsiniz. Çok değer verdiğiniz birisiyle bir anlaşma gerçekleştirebilirsiniz. Böyle bir anlaşmanız olacak ya da böyle nasıl desem, yani evlilikle ilgili bir problemleriniz varsa bu konuşmadan sonra yani bir şeye bir çözüm bulacaksınız. Hani evliliğinizle ilgili de bir sorun varsa, işinizle de ilgili, iş veya ilişki fark etmeksizin biriyle konuştuktan sonra konuşamıyorsanız da danışmanlık da alabilirsiniz. Danışma ya birisiyle konuşarak çözüm yolu bulacaksınız ya da danışmanlık alarak bir çözüm yolu bulacaksınız gibi gözüküyor. Yalnız burada bir şeylere o kadar emek vereceksiniz ki ya da vereceksiniz, ya bu hafta vereceksiniz ya da hala veriyorsunuz. Çok yorulduğunuz, çok emek verdiğiniz bir iş ama bir şeyi de kimseye anlatmak da istemiyorsunuz tabii ki. Çünkü o kadar bir şeylere dolmuşsunuz ki hani gırtlağıma kadar doldum yeter artık dediğiniz bir şeyler yaşıyorsunuz burada. O yüzden de kimseye bir şey anlatmak istemiyorsunuz. İçimde yaşarım daha iyi, bir başkasına anlatmam diyorsunuz burada. Evet, gizli gizli bir şeye çabaladığınız gözüküyor. Gizli gizli bir şeylere emek verdiğiniz gözüküyor. Ama bundan sonra kendi yaşantımı kendim kuracağım. Kendi hikayemi düzelteceğim. Ya iş konusunda ya ilişki ya proje. Yani burada asla geri adım atmam. Kesinlikle benim fikrimden vazgeçiremezsiniz. Kimse böyle kralı gelse <laughs> hani eğilmem var ya, işte orada gardınızı almışsınız, kılıcınızı kuşanmışsınız. Kim gelirse kesip atarım diyorsunuz. Asla fikrimden caymam, vazgeçmem diyorsunuz burada. Yani burada hani asla fikrimden vazgeçmem derken bakın fikirlerinizi o kadar sıkı sıkıya tutunmuşsunuz ki vazgeçmem. Asla bu düşüncelerimden geri adım atmam.
Ve burada gizli gizli yaptığınız iş var ya hani, burada eğer ki birinin arkasından bir şeyler çevireceksiniz, duymasını istemiyorsunuz çünkü bir şeylerinizi kaybetmek istemiyorsunuz. Bu değerler benim için çok önemli. Yani bu konular benim için çok değerli ya da böyle sizin için değerli olan konuları kaybetmek istemediğiniz için konuşmak, söylemek istemiyorsunuz kimseye. O yüzden bir şeylere ama burada da çok çekmişsiniz siz. Yani gırtlağınıza kadar gelmezseniz bu kadar kılıcı kuşanmazdınız. Artık yeter, o kadar böyle doldum ki geri adım atmam diyorsunuz ve de kaybetmek istemediğim şeyleri de kaybetmem diyorsunuz. Bakın büyük bir öfke duyuyorsunuz burada. Yani burada büyük öfke dedim ama Kılıç Prensi biraz öfkesi gelip geçen bir prens ama yine de öfkenizi belli edeceksiniz. Kızdığınızı söyleyeceksiniz gibi gözüküyor. Evet, bir harekete geçiyorsunuz, bir eylem yapacaksınız, bir plan proje içerisindesiniz. Yine güzel bir organizasyon yapacaksınız hayatınızın gidişatıyla ilgili ama biraz değişken bir haldesiniz. Çünkü tam karar veremiyorsunuz aslında. Hani hazır mıyım, değil miyim ya da yapmaya değer mi, değmez mi? Biraz hani biraz da üşeniyor gibisiniz aslında. Yapabilirim ama biraz da kendimi çıkmazlarda görüyorum diyorsunuz. Bu iş ya da ilişki bilemiyorum ama bu konuda oysa ki hani Kılıç sekizlimiz der ki aslında çıkış yolu var ama sen zihninde tutsak kalmışsın. Hani seni bağlayan konular hiçbir şey bağlamıyor. Senin zihnin bağlıyor, düşüncelerin bağlıyor bu hikayeye karşı. Yoksa sen bağlı değilsin, bağımlı değilsin, yolların açık ama işte sen o düşüncelerini bir türlü toparlayamıyorsun. O düşüncelerini de bir dengeye getirebilsen, o bilinçaltını bir temizleyebilsen, harekete o kadar güzel geçeceksin ki şu anlaşmayı rahatlıkla yapacaksın ama bir türlü seni bağlı tutan bir, engelleyen bir hikaye var. Yalnız böyle belki hani şartlar belki sizi bağlamıştır. Hani evlilikle ilgili bağlılığınız vardır da belki o yüzden bir anlaşma yapamıyorsunuzdur ya da başka bir şeylere adım atamıyorsunuzdur, başka hikayelere gidemiyorsunuzdur. Burada bir anlaşma var çünkü ya ikili gönül anlaşması ya da iş anlaşması, bir ortaklık anlaşma da olabilir tabii ki. Belki eşiniz izin vermiyor o anlaşma yapmaya, ortaklık bir işinizi. İşte burada sizi bağlayan konular öyle olabilir. Ama bunu aslında oturup konuşup halledebilirsiniz gibi de gözüküyor. İşte bu aslında güzel bir fırsatı yakalayacaksınız. Şu ikili anlaşma her neyse bir hani proje de olabilir. Belki bir eğitim anlaşması, sadece iş ve ilişki diyoruz ama burada güzel bir fırsatını yakalayacaksınız. Güzel bir şansını yakalayacaksınız. Sizin için o değer verdiğiniz konu her neyse güzel bir anlaşma gözüküyor. İmza, anlaşma ama bu hafta biliyorsunuz bir de retrolara girdik. Anlaşmalar yaparken çok çok dikkat ediyoruz, olur mu?
Bütün böyle imzalanacak şeyleri okumadan, yanınızda bilir bir kişi olmadan imzalanacak şeyleri kesinlikle iyice okuyup öyle yapın. Çünkü böyle bazı şeyler gözünüzden kaçabilir. Evet, başka burada size burç verecek olursam Boğa burcu demiştim. Ateş grubundan Koç, Aslan, Yay ve bir de hava grubu İkizler, Terazi ve Kova. Bir anda kafam durdu. Evet sevgili izleyicilerim, bu kadardı sizin yorumunuz. Bir de sağlık konusuna gelecek olursak burada sağlıkla ilgili böyle çırpındığınız, sağlıkla ilgili kontrol olduğunuz her bir durumunuz varsa burada biraz öfkelendiğiniz, sinirlendiğiniz durumlar var. İşler sanki biraz yoluna gitmiyor gibi gözüküyor sizin için ama bu sizin için gözüküyor. Hani istediğim gibi olmuyor, düzelemiyorum. Olmuyor diyorsunuz ama burada diyor ki yavaş yavaş olacak. Hemen bekleme birden iyileşmeyi. Yavaş yavaş hücrelerin yerine geçecek, gelecek ve yavaş yavaş sağlığına kavuşacaksın diyor. Burada bayağı bir canınız sıkılmış, bir türlü iyileşemedim diye. Hani bir grip oluruz da <laughs> iyileşmesi uzun sürer ya, insanı sinir eder. İşte böyle sizin de böyle bir hastalığınız var gibi gözüküyor. Tedavi olduğunuz bir durum vardır. Tedavi olsa da yanıt hemen vermiyordur. Burada ama iyileşeceksiniz gibi gözüküyor. Yavaş yavaş. Evet, bakalım bilinçaltınızda ne varmış bu hafta? Evet, ayrılık çıktı ilk önce. Gurur, ayrılık, gurur, kafes, korku, vuslat, politika, mutluluk. Şunu da alalım, tamam olsun. Kontrol. Evet, bilinçaltımıza baktığımda bir ayrılık düşünüyorsunuz sevgili izleyicilerim. Bilinçaltınızdan geçen bu hafta bir şeyleri bitirme çabasındasınız sanki ya da bitsin artık. Yani bir şeyleri şey geldi, <laughs> bitsin artık bu çile. Çekemem bile bile gibisinden böyle artık bitsin, bir şeylerden ayrılmak istiyorsunuz. Ama bunda da gurur yapıyorsunuz tabii ki.
Ayrılmak istiyorsunuz. Gururunuzdan dolayı bir türlü ayrılamıyorsunuz, kopamıyorsunuz. Kendinizi bir kafeste sıkışmış gibi hissettiğiniz gözüküyor. Bu da sizin belki nefesinizi bile daraltıyor, nefes alamıyorsunuz. Kendimi böyle kapana kısılmış, bir kafesin içinden çıkamayan bir kuş gibiyim. Ve bu da beni artık korkutuyor. Her geçen gün korkularım, anksiyetem, yani çok fazla tedirginim artık diyorsunuz bu durumdan. Bir türlü böyle endişe duymaya başlamışsınız. Bu durum gitgide beni kötü kötü yapıyor, kötü görüyor. Hani artık bir şeylerin gerçeğe çıkması mı ya da bir şeyler sizi korkutuyor, bir şeyleri öğrenmek. Belki de kendinizi sıkışmışlığın hani umursamıyorsunuzdur, sıkışmış gibi hissediyordur bilinçaltınız ama bunu yüzleşmek belki sizi korkutuyor. Ve belki de bu hafta bununla yüzleşeceksiniz ve biraz korku duyacaksınız gibi gözüküyor. Yani meğersem ben gerçekten de bir kuş gibi kafesin içindeymişim. Bununla yüzleşmek beni çok korkuttu diyebilirsiniz. Oysa ki hani istediğim şekilde evden çıkamıyorum ya da istediğim şeyleri yapamıyorsam demek ki ben bir kafesin içindeymişim. İşte bununla yüzleşeceksiniz ve bu da sizi biraz üzecek, biraz kaygılandıracak gözüküyor. Aslında bu durumu da kaybetmek istemiyorsunuz. Yani hem sıkışıyorum, hem bu hikaye beni sıkıştırıyor. Hem ayrılmak istiyorum, hem aslında iyiyim de ama işte kaybetmek istemiyorum. Ama özgürlüğümü de istiyorum. Ayrılmak da istiyorum dediğiniz enerjilerdesiniz, hikayelerdesiniz. Çok da özlemişsiniz burada. O kadar özlemişsiniz ki özgürlüğünüzü çok özlemişsiniz. Bunun için bayağı bir zihin çalıştıracaksınız. Böyle güzel bir yol izleyeceksiniz gözüküyor. Bir plan proje içerisinde bulunacaksınız. Kendi özgürlüğünüzü nasıl bulabilirsiniz? Şimdi bu özgürlük ilişki içinde olabilir. Hani ben ilişki diyorum ama işe çok bağımlı olabilirsiniz. İşinize dört elle sarılmış, gece gündüz işte çalışıyor olabilirsiniz. İşte burada kafese sıkıştım, sürekli çalışıyorum, sürekli çalışıyorum. Hiç nefes alacak vaktim yok diyebilirsiniz. Buradan kurtulmak için işte bir kendinizce bir stratejik yol uygulayacaksınız gibi gözüküyor. Bir karar alacaksınız kendinizce, özlediğiniz bu eski enerjinizi yerine nasıl getirebilirim diye. Burada mutlu olmak istiyorsunuz. Tek amacınız mutlu olmak aslında. Hiçbir şey istemiyorum. Sadece mutlu olmak istiyorum ve şu kontrollü olmaktan çok sıkıldım. Herkesin beni kontrol etmesinden, hayatımın kontrol altında olmasını hissetmekten çok sıkıldım, çok yoruldum, bezdim artık dediğiniz bir enerjilerde gözüküyorsunuz.
Bir de bu hafta hangi duygularda olacaksınız ona bakalım. Bu açılımların da kolektif olduğunu unutmuyoruz, olur mu sevgili izleyicilerim? Size kalan, size ait olan kısımları alırsınız. Belki sadece bilinçaltıyla uyumlanabilirsiniz. Sadece genel açılımla, belki sadece bu kartlarla ya da hepsiyle. Pusula çıkmış. Tutku, mektup, zeytin dalı, aşk, mezar, ay kartı, telafi, burada <laughs> fırtına. Bir de şunu alalım. Hazine. Evet, şimdi duygularınıza bakmak istediğimde pusula. Siz aslında yönünüzü aşka çevirmişsiniz sevgili boğalar. Burada başka bir şey istemiyorum. Tek istediğim aşk, tek istediğim tutku. Tutkulu bir aşk yaşamak istiyorum. Ve bunun için iletişime geçmek istiyorum dediğiniz <laughs> enerjilerde olacaksınız. Birisiyle barışmak istiyorsunuz. Bu ilişkinizde hani birlikte olduğunuz bir partnerinizle de barışmak istiyor olabilirsiniz. Çok sevdiğiniz birisiyle de, birlikte olduğunuz birisi ya da eşinizle de belki aranız böyle limoni ise onunla da barışmak isteyecek olabilirsiniz bu hafta. Yani diyorsunuz ki ben aşk istiyorum, aşk, aşk diyorsunuz. Tutkulu bir aşk istiyorum. Haberleşip artık yeter, şu aramızdaki buzlar çözülsün. Yeter. Tek istediğim, bakın pusulam, hedefim sensin. Senden başkasını istemiyorum. Seninle doyasıya bir aşk yaşamak istiyorum dediğiniz tek bir kişi var. O kadar o kişiye fokuslanmışsınız ki. Yani diyorsunuz ki ben doyasıya aşk yaşamadıktan sonra mezarda mı yaşayacağım? Bunun için çok korkuyorum. Ben aşk yaşamak istiyorum. Bütün duygularımı, bütün tutkularımı paylaşmak istiyorum. Başka da bir şey istemiyorum. Çünkü artık <laughs> her şeyden umudumu kaybettim. Ya bitirmek istiyorum bu, hani küslük varsa aranızda, bir kırgınlık varsa onu bitirmek istiyorum. Ya da diyorsunuz ki yani ben mezarda mı yaşayacağım artık bu aşkı? Yeter, ne zaman gelecek bu aşk? Ne zaman bulacak beni diyorsunuz. Yani bir telafi edilsin artık bu hayatımla ilgili aşk konuları dediğiniz bir hikaye olabilir ya da böyle enerjilerde olabilirsiniz. Sürekli kaostan, sürekli kavgadan çok sıkıldım. Bir an önce bitsin diyorsunuz. Oysa ki ben aşk ve sevgi <laughs> O kadar değerliyim ki yani aşk konusunda da, sevgi konusunda da her konuda fazlasıyla veririm diyorsunuz. Bakın o kadar vericisiniz ki zaten hani ben çok değerliyim. Herkese, kim olursa olsun hayatımda yeter ki sevdiğim olsun tabii ki. O kişiyi el üstünde tutarım. O kişi benim için çok değerli olur. Yani neden böyle güzel bir aşk yaşayamıyorum bilmiyorum. Sürekli kaos, sürekli kavga, sürekli tartışma. Biz birbirimize bu kadar değer verirken oluyor mu hiç dediğiniz böyle biraz isyanlardasınız gibi gözüküyor. Ama şurada çok güzel bir şey var. Burada diyorsunuz ki yani ben değerliyim. Kendim çok değerli hissediyorum ve benimle olan kişi de en az benim kadar hayatımdaki kişi her kimse benim kadar değerli tutarım ve de o da benim için değerlidir. Yani burada kendi değerinizi bilmeniz o kadar güzel ki hani isyanlardasınız tamam ama kendinizin de değerini biliyorsunuz gibi gözüküyor. <laughs> Bir de iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakalım. Aa, iki tane gelmiş. Burada savaş arabası, önemli bir başarı, öz disiplin ve irade gücü, toplum tarafından tanınma. Burada önemli bir başarı gerçekleştireceksiniz gibi gözüküyor iş, meslek, kariyer hayatınızda. Ama diyor ki hani önemli bir başarı gerçekleştireceksin tamam ama öz disiplin ve irade gücün sayesinde bu başarıyı kazanacaksın ve hatta toplum tarafından tanınma bile size bir ödül olarak gelebilir. Yani herkes tarafından da tanınabilirsiniz. Belki bulunduğunuz iş yerinde herkes tarafından tanınacaksınız. Belki de sosyal medyada işiniz varsa orada da tanınabilirsiniz. Evet, biraz yalnız hani öz disiplin ve irade gücü diyor ya, bayağı bir savaşacaksınız, bayağı bir mücadele vereceksiniz gibi gözüküyor iş konusunda. Hava ikilisi ise bir karar verememe ya da vermeye isteksiz olma, çıkmaz problem yokmuş gibi davranma demiş. Burada bir yola doğru gitmek istiyorsunuz aslında. Yani kendinize bir yol belirlemek istiyorsunuz. İkili bir konuşma gerçekleştireceksiniz ama bir türlü de karar veremeyeceksiniz gibi gözüküyor. Hani iki kişiyle konuşacaksanız, iki farklı kişiyle konuşacaksanız bir hikayeyi ya da bir projeyi, bir işi yani. Burada aklınızdaki bir şeyi konuşurken iki tarafta hani sizin için cazip gelecek. İkisi de benimle iş yapabilir aslında ya da ikisiyle de iş yapabilirim ama bir taneyi tercih etmeliyim diyor olabilirsiniz burada.
Evet, şimdi ikisi de böyle cazip gelince, ikisinde de kafanız uyuşunca haliyle kafanız karışacak gibi gözüküyor. Acaba onu mu tercih etmeliyim yoksa onu mu? O hikaye mi benim için daha uygun, o hikaye mi? Bir türlü iş konusunda, proje konusunda karar veremeyeceksiniz gibi gözüküyor ama burada kartımız diyor ki yani problem yokmuş gibi davranma diyor ya da isteksiz olma. Yani buradaki bir problemini bir çöz bakalım diyor. Hani hangisiyle daha yatkınsın? Tamam, ikisi de uygun geliyor ama bir tanesi daha cazip geliyordur. Bir tanesi sizin daha çok işinize yarayacaktır. Hangi projeyle birlikte olacaksanız işte burada o problemleri bir çöz. O çıkmazlardan bir çık. Ondan sonra karar ver. İkisiyle bir arada yapamazsın demiş. İki projede çok yorulursunuz çünkü. Çok fazla zihin çalıştırırsınız diyor kartımız. Ateş sekizlisi. Evet, olaylar hızlı bir şekilde ilerliyor. Gecikmeler sona erdi. Her şey bir anda oluyor demiş. Burada bir anda güzel bir teklif belki size gelecek de siz hangisini, hangi teklifleri tercih edeceğim? Belki teklifler yağacak size bu hafta. Acaba hangi projeyi seçsem diye düşünecek olabilirsiniz. Burada bir de adalet kartımız çıkmış. Adil ve uygun kararlar, doğru bildiğini yap, inançlarını savun. Evet, burada adaletle ilgili konunuz olabilir, mahkemeyle ilgili, adaletle ilgili böyle davalarınız varsa burada bir şeylerden vazgeçecekseniz vazgeçmeyin diyor sevgili izleyicilerim. Davanıza devam edin. Doğru bildiğini yap diyor. İnançlarını savun. Eğer bir davanız varsa arkasında durun. Burada ya da eğer davanız yoksa hani kimseye haksızlık yapmayın. Kendinize de haksızlık yapmayın. Karşınıza da haksızlık yapmayın. Burada adil ve uygun kararlar alın demiş. Ve zaten hani doğru bildiğini yap ve inançlarını savun. İnandığın yolda dosdoğru ol. Her iki tarafa da adil davran demiş. Her ne anlaşması yapacaksanız. Oy, güç kartı çıktı. Demek ki bu hafta bu kararlarla ilgili bir güce geleceksiniz sevgili izleyicilerim. Hem böyle sezgileriniz çok güçlü olacak. Hisleriniz, hissiyatınız. Hani ne hissediyorsanız o doğrudur. Hislerinizle hareket edin, olur mu? Burada hislerinizin çok kuvvetli olduğunu anlatıyor. Bir de bir güç elde edebilirsiniz. Kuvvetli iç güç, sert yargılardan kaçın, affedicilik ve şefkat. Burada belki kendinizi affetme ihtiyacınız var. Kendinizi sevmeniz, kendinize şefkat duymanız ya da böyle birlikte çalıştığınız kişiler varsa, siz bir güç sahibiyseniz alt tabakalarınıza biraz daha Hani sakin olun. Biraz daha böyle yumuşak olun, şeffaf olun, şefkatli <laughs> davranın, affedici olun demiş olabilir. Hani altta çalışan insanlarınız varsa siz bir belki yöneticisinizdir. Sizin yanınızda çalışanlara biraz daha böyle şefkatli ve affedici davran diye olabilir. Belki de biraz daha böyle kızgınlıkla sizin gibi yapamıyor olabilirler. Hani siz işinizi dört dörtlük yapıyorsunuzdur. Onlar da tam sizin kadar bilemediği için hatalar yapıyordur. İşte burada biraz daha affedici davran. Herkes senin gibi değil diyor olabilir. Çünkü burada bir adil <laughs> davran demişti. Herkes sizin kadar bilmek zorunda değil. Bunu da unutmayın. Herkes kendini yetiştirebildiği kadardır. Burada güzel bir güç de elde edebilirsiniz belki. O gücünüzü de kötüye kullanmayın diyor olabilir. Terfi alacaksınızdır. Sizin çalıştığınız kişilerin belki üstüne yönetici olarak geçebilirsiniz. Burada bir güç sahibi olacaksınız ama diyor ki gücünü kötüye kullanma. Adil ol, gücünü kuvvetini işine ada, işine konsantre ol, insanlara <laughs> değil diyor olabilir de. Eğer böyle bir konumda çalışıyorsanız bu hafta biraz dikkatli olun, olur mu? Şimdi bir de Rumi destemizi alalım. Bize ne mesaj verecek bu hafta için? Evet, işleriniz kolaylıkla olur inşallah sevgili izleyicilerim. Herkes ekmeği için mücadele veriyor. Umarım işleriniz rast gider. Kolaylıkla, güzellikle, mutlulukla, neşeyle bu haftanızı geçirirsiniz inşallah. Bir de mesajınızı alalım. Mesajınıza bakalım ne söyleyecek kartlarımız. Şunları da alalım mı? Fırlamış gelmiş. Ne söyleyecekler bakalım. Kadehlerin padişahı mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yâri kurtaracağım demiş. Değneklerin üçlüsü aşk seçilmişler için bir gemidir demiş. <laughs> Böyle zevcem olacak bir yâri kurtaracağım deyip seçilmişlerin gemisidir deyince Nuh'un gemisine kılıcımla kurtarayım yarimi der gibi olmuş. Evet, ezan başlamıştı, hemen kapattım. Tekrar merhaba. Şimdi kılıçların dokuzusunda kalmıştık. Bu yolda ruhlar korku ile denenir demiş. İmparatoriçe çıkmış. Kadın ilahi ışığın süzmesidir demiş. Ne kadar çok çıkmış. <laughs> Bu kadar çok kart aldığımı bilememiştim. Kılıçları nasıl pasından arın ve parlatılmış kılıç gibi ol demiş. Ve son olarak da kılıçların padişahı şimdiye sevin, kalbin yakında açılacak demiş. Evet, burada verdiği mesaj aslında Birisini kurtarmak istiyorsunuz <laughs> belki de. Yani burada hani zevcemi kurtaracağım diyorsunuz ya mutluluk kılıcıyla. Aslında mutlu olarak hem kendinizi kurtaracaksınız hem de başkalarını kurtaracaksınız diyor. Ve bir de aşk seçilmişler için bir gemidir. Hani hangi yolu aşkla yaparsan işte o gemiye binip gidebilirsin. Yani yeter ki sevdiğin bir şeyleri yap diyor. Rahatlıkla gidebilirsin diye bir mesaj vermiş. Bu kartların hepsi de pat pat diye düştü. Biraz çok fazla düşmüş ama galiba bir şeye başlayacaksınız ama kendinizi böyle paslanmış gibi hissediyorsanız ilk önce bir kendine bir silkele, kendine gel diyor burada. Ve bir de bu yolda ruhlar korkuyla denenir diyor. Yani bir şeylerden korkuyorsunuz, bir şeylerden endişe ediyorsunuz, bir şeylerde başlamak, bakın bir şeylere başlamak istiyorsunuz. Konuşma, belki de iletişim, konuşmak, bir şeyleri anlatmak. İşte burada korkuyor olabilirsiniz, telaşlanıyor olabilirsiniz ama aşkla yaptığınız zaman her şeyin üstesinden gelebilirsiniz. O kendinizi kurtarabilirsiniz. Aslında burada zevcem olacak bir yâri kurtaracağım diyorsunuz ama kendinizin de kurtuluşu olabilir. Birisini kurtarmak istiyorsanız o sizin kendinizin de kurtuluşu demek olabilir diyor hikayemizde. Ama diyor ki şimdiye sevin, kalbin yakında açılacak diyor. Kalbinizin böyle nasıl desem pır pır attığını hissedeceğiniz güzel gelişmeler de yaşayacaksınız. Az kalmış bir şeyler için. Bu mesaja göre her neyle uğraşıyorsanız, beni neyle izliyorsanız, ne için, neye niyetlenerek izliyorsanız bir şeylere az kaldı. Kendini toparla, bir şeyler için sevin. Bu yaşadığın şeyler sana sevindirici bir olayla ve hani kalbinizin böyle huzur bulacağı bir hikayeyle sonuçlanacak. Bu şey gibi oldu aslında ama hani mutlu sonla biten sonuçlar var ya. <laughs> Ama buna inanın diyor. Yani şimdi kalbiniz yakında açılacak. Şimdiye sevinin, çektiğiniz acılara sevinin. Güzel şeyler sizi bekliyor. Her ne kadar paslanmış olsanız da artık niyetlenin ve kendinize gelin, başlayın neye başlıyorsanız, ne yapmaya çalışıyorsanız, bir şeyleri kurtarmaya ya da birini mi kurtarmaya çalışıyorsunuz ya da bir işi mi, bir projeyi mi kurtarmaya çalışıyorsunuz, bir şeyleri mi başarmaya, sonuçlandırmaya çalışıyorsunuz. O her neyse hayatınızda başarmaya çalıştığınız aslında kendinizi de kurtarmış olacaksınız diyor kartlarımız. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım keyif almışsınızdır sevgili izleyicilerim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.